Evet, izlerken ağzınız sulandı değil mi? <laughs> Emin olun yerken de aynı duyguları yaşatan bir şey bu. Hadi gelin arpa şehriyeyle birazcık şov yapalım. Öncelikle tüm sebzeleri fırında közlüyoruz. Közlenen sebzeleri blenderda çekelim. Sonra geniş bir tencerede azıcık fokurdatalım. Şehriyelerle birlikte sosun üzerine suyu ekleyelim. 1'e 1,5 oranı ideal olacaktır. Kısık ateşte şehriyeleri pişmeye bırakalım. Şehriyeler piştikten sonra ocaktan alalım. Üzerine bir paket krema ilave edelim. İyice karıştıralım, homojen olsunlar. Tüm bu aşamalardan sonra artık kaşar ve cheddar zamanı. Peynirleri siz kendiniz çeşitlendirebilirsiniz. Peynir ilavesi sonrası kapağı kapalı bir şekilde 7-8 dakika kısık ateşte ocağın üzerine yeniden alalım. Peynirler iyice eriyecekler. Kapağını açıp şimdi karıştırma vakti. İzlemesi en zevkli kısmı, yapması da en zevkli kısmı burası bence. Sıcakken kaşık kaşık mideye indirmelik bir tarif. Soğudukça kıvamı katılaşıyor, sos bayağı katılaşıyor. Sıcak servis etmenizi öneririm. Tüm detayları açıklamaya yazıyorum ben. Sorularınızı mesaj yoluyla iletebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun.